Hi kids, welcome to the revision of Unit 3 in the kitchen. As in the GIF you can see Jennifer Lawrence, who is trying to make meal in a microwave, but I guess she fails. In the kitchen unit is one of the most important units in our class because there are some particular parts that we need to know. For example, a recipe. Recipe means tarif in Turkish, and we need to focus on the questions first of all. The first question is, how do you cook the dish? Yemeği nasıl pişirirsin? Can you tell me the recipe? Bana tarifi anlatabilir misin? What's the recipe? Tarifi nedir? What are the steps of the recipe? Tarifin adımları nelerdir? What's the process? İşlemi nedir? Can you describe me the process please? Bana işlemi tarif eder misiniz lütfen? Buradaki sorulara odaklanırsak çocuklar, öncelikle bir tarifin nasıl yapılacağına dair sorular soruyoruz. Bakalım ilerleyen slaytlarımızda neler var. Activity B. Describing the process. First, second, next, then, after that, finally. Çocuklar, gördüğümüz üzere buradaki işlemi tarif etmekten bahsedeceğiz. Bir tarif olacak önümüzde, örneğin bir makarna yapma tarifi ve burada first diyerek yaptığımız ilk işlemi anlatacağız. Second diyerek ikinci işlemimiz şu olacak diye bir şey söyleyeceğiz. Ardından next, sonra then, daha sonra after that, şunu yaptıktan sonra ve en sonunda da finally diyerek işlemimizi bitireceğiz. Bu şekilde bir sıra koymuş oluyoruz bir yemek pişirirken, bir tarif uygularken. Ve bu arkadaşların hiçbirisi yer değiştirmiyorlar. Activity 3. Words related to ways of cooking. Yemek pişirmenin yollarına ilişkin kelimelerden bahsedeceğiz. Yani ne tür bir şekilde pişireceğiz yemeklerimizi? Nasıl yapacağız biz bunları? First, fry. Patates kızartmak için kullanılan bir fiildir. Bake, fırında pişirmek. Daha çok pastane ürünleri buna örnek verilebilir. Börek, kek tarzında. Boil, kaynatmak. Boil the egg mesela. Kaynatmak, yumurta kaynatmak. Steam, buharda pişirmek. Grill, ızgarada pişirmek. Roast, fırında kızartmak.
Let's move on with the ingredients part. Activity D, ingredients. First of all, we need to talk about the questions of this topic. What are the ingredients? Malzemeleri nelerdir? What do you need to cook the dish? What should I use to cook the dish? Do you use butter? Yemeği pişirmek için nelere ihtiyacımız var? Yemeği pişirmek için neler kullanmalıyız? Mesela bir yağ kullanabilir miyiz? How many peppers do you put? Kaç adet biber eklersin? Burada konuştuğumuz bölüm malzemeler kısmı ve burada verilen malzemeler genelde sebze, et tarzında, yağ gibi malzemelerimiz olacak ve bu malzemelerle biz neler yapacağız acaba? Haydi bir diğer slaytımızda bunu işlemeye çalışalım. Activity E. To prepare the ingredients before cooking. Şimdi biz yemeğe başlayacağız. Yemeği pişirmeye başlayacağız. Peki bu yemeği pişirmeye başlamadan önce az önceki malzemeleri ne yapacağız? First, put, koymak. Peel, soymak. Dice, küp küp kesmek. Chop, doğramak. Cut, kesmek. Spread, sürmek. Whisk, çırpmak. Mix, karıştırmak. Stir, karıştırmak. Add, eklemek. Sprinkle, serpmek. Pour, dökmek. Toss, alt üst etmek. Marinate, marine etmek. Drain, suyunu çekmek. Cover, üzerini örtmek. Malzemelerimizi aldık. Yemek pişirmeye hazırlanıyoruz artık. Ve bu malzemelerimizi ya keseceğiz, ya soyacağız, ya çırpacağız, ya dökeceğiz. Bu şekilde bu verilen fiilleri malzemelerimize uygulayarak yemek pişirmeye artık yavaş yavaş başlıyoruz çocuklar. 8. sınıflar İngilizce dersi 3. ünitenin genel tekrarının 1. bölümünün sonuna geldik. 2. bölümde görüşmek üzere.